Allah dostu ilan edilen Celaleddin Rumi şarabı kendisine helal etmiştir. Mesnevi'de şarap içenler akıllıysa daha ziyade akıllı olur diyerek şarabın akılsızlara haram olduğunu ima etmiştir. Rubailer kitabında ise şarap olgun kişilere zarar vermez, avam halka yasaktır diyerek kendisine şarabı helal etmiştir. Bununla da kalmayıp cennette şarap varsa dünyada neden olmasın diyerek kadeh tokuşturmuştur. Hatta şarap haram değil miydi diye soranlara senin gibi kahpenin kardeşi içerse haramdır diyerek Müslüman adama hakaret etmiştir. Sufi olduğu için fenafillah'a yani Budizm'deki Nirvana'ya ulaşarak dinlerden sıyrılmıştır. Dinsiz olduğunu, orada ne küfrün ne de Müslümanlığın yeri vardır diyerek açıklamıştır. Küfrünü savunmak için de kamil kişi küfre saparsa küfür şeriat olur demiştir. İslam'da ise kamil kişi küfre saparsa cehennemlik olur. Kur'an şeriatına uyulur. Sonra seni buyruktan şeriat üzere kıldık. Öyleyse ona tabi ol. Bilmeyenlerin hevalarına uyma. Şarap da bütün Müslümanlara haram kılınmıştır. Sana şaraptan ve kumardan soruyorlar. De ki, o ikisinde büyük günah vardır. İnsanlar için bazı menfaatler olsa da onların günahları yararlarından daha büyüktür.